İnek, inek, inek. Hadi sen yaşa hadi. Hadi sen yaşa. Hadi yaşa artık sen hadi. Oğlum o eğim ne? Eğimime bana dokunsanıza. Kanka bir şey diyeceğim. Demir golemden korkuyorduk da.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ha çiçek. Sizi öldürmeyeceğim ya. Size acıdım acıdım. Siz kalın burada. Hatta özgürlüğü hadi. Hadi hadi. Kaçın. Çık lan. Çık çık çık. Çık. Oğlum size özgürlük veriyorum, çıkmıyor. Size özgürlük yok. Siz gerizekalısı aptal olduğunuz için kapıdan geçemiyorsunuz. Özgürlük yok size. Özgürlük çık. Çıkar mısın? Özgürlük yok size. Özgürlük yok. Özgürlük yok. Çiçekle döveceğim seni. Aa, çiçek. Sizi öldürmeyeceğim ya. Özgürlük yok gerizekalılar.